Dünyayla Benim Aramda dizisinde kendini tatmin ettiği sahneyle gündeme gelen güzel oyuncu Hafsanur Sancaktutan sosyal medya hesabından iç çamaşırsız kıyafetiyle verdiği pozları paylaştı. Hafsanur Sancaktutan, Disney Plus'ta yayınlanan Buğra Gülsoy, Demet Özdemir ve Metin Akdülger ile başrolü paylaştığı Dünyayla Benim Aramda'daki sahneleriyle adından söz ettiriyor. Yaptığı açıklamada rolünün gerektirdiklerini yaptığını belirten güzel oyuncu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla da adından söz ettiriyor. Dünyayla Benim Aramda dizisindeki kendini tatmin etme sahnesi ve Buğra Gülsoy ile olan sevişme sahneleriyle gündeme gelen oyuncu, bir milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından göğüs ve göbek dekolteli pozlarını paylaştı. Pozu kısa sürede yüz binin üzerinde beğeni aldı. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.